Körfez Gençlik Festivali kapsamında ilk etkinlikler trekking oldu. Körfez'in doğal güzelliklerini keşfe çıkan gençlere Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Başkan Yardımcısı Osman Yurt, Tüpraş 50. Yıl Anadolu Lisesi Müdürü Veysel Okutan, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Bol bol fotoğraf çektiren gençler keyifli parkurun zorlu etaplarını da başarıyla tamamladı. Gençlerle sohbet eden Başkan Söğüt, sizlerle bir arada olmak keyifliydi sözlerine yer verdi.
Büyük keyif aldım. Sizlerle tanışmış olmaktan büyük bir mutluluk duydum. İnşallah sizler de duymuşsunuz. Yoruldunuz mu biraz? Biraz zahmetli oldu mu? Ama hayatta bakın, zorlukları çekmeden, sıkıntı çekmeden güzelliklere kavuşamıyorsunuz. Hayatta böyle.
Sabradan ermiş, muradına ermiş, öyle bir şey vardı hocam.
İnişli, çıkışlı. Aynen. Zahmet olmadan bir de ne vardı? Rahmet olmaz.
Evet, geçirin bakalım.